Taraftarların heyecanla beklediği Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması, beklentilerin altında kalarak 0-0'lık eşitlikle sona erdi. Derbinin hakemi Slavko Vincic'in kazanacağı para da belli oldu. Kararın açıklandığı günden bu yana tartışılan Sloven hakem Vincic'in Türkiye Futbol Federasyonu'na maliyeti merak konusuydu. Vincic'in 10.000 euro, Türk parasıyla 381.000 Türk lirası ücret alacağı belirtildi. Sloven hakem ayrıca günlük 800 euro harcırah aldı. Sloven hakem Slavko Vincic, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin karşılaştığı maçta 9 sarı kart gösterdi. Bu kartların 5 tanesini Galatasaraylı futbolcular, 2 tanesini ise Fenerbahçeli futbolcular gördü.